Afgan mülteciler için ayrılan ek fonla ilgili açıklama Beyaz Saray'dan yapıldı. Fonun beklenmedik mülteci ve göç gereksinimleri, çatışmanın kurbanları ve Afganistan'daki durumun sonucu olarak risk altında bulunanların acil ihtiyaçlarını karşılama amacı taşıdığı belirtildi.
Families exposed and vulnerable with the situation worsening.
Fondan özel göçmen vizesi başvurusunda bulunanların faydalanması öngörülüyor. Fonun uluslararası organizasyonlar, sivil toplum kuruluşları ve A B D bakanlıkları aracılığıyla kullanılabileceği ifade edildi.
Flights and special forces are ready to resume evacuation flights.
Başkan Biden, Beyaz Saray'da düzenlediği basın toplantısında Afganistan'daki son durumu değerlendirmişti. Biden, konuşmanın tamamında Afganistan'dan çekilme kararını şiddetle savunarak kendisinin Afgan Savaşı'nı gören dördüncü başkan olduğunu ve bunu bir sonraki başkana devretmeyeceğini belirtmişti.
There was only the cold reality of either following through on the agreement.
Taliban'ın ülkeyi kısa sürede kontrolüne alması konusunda topu Afgan yönetimine ve güvenlik güçlerine atan Biden, Afganistan'ın siyasi liderleri kendi halkları için bir araya gelmeyi ve ülkelerinin geleceği için müzakere etmeyi başaramadı ifadesini kullanmıştı.
Part of the answer is some of the Afghans did not want to leave earlier.